Evet, yerel seçimlere çok az bir süre kaldı ve heyecan da artmaya devam ediyor. Siyasi partiler de seçim çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Bugün Uğur Mumcu mahallesindeyiz. Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanlığı'nın burada e, seçim çalışması var. Esnafı ziyaret ediyorlar. Vatandaşlarla birebir sohbetlerle partilerine destek istiyorlar. Yanımızda ise Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Mert Polat var. Kendisinden bugünkü çalışma ve diğer süreçle ilgili bilgiler alacağız. Merhaba başkanım.
Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz?
Öncelikle kolay gelsin.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Evet, otuz bir Mart'a çok az bir zaman kaldı. Yeniden Cumhuriyet Halk Partisi bayrağı Kartal'da dalgalanacak mı? Seçim çalışmalarınız nasıl devam ediyor?
Evet, bizim yeniden bayrağımızın dalgalanmasıyla alakalı şüphemiz hiçbir zaman olmadı. Ee, seçim atmosferinde tabii kampanya sürecimizi e, Kartallı komşularımızla, arkadaşlarımızla, hemşehrilerimizle buluşarak geçiriyoruz. Yoğun bir kampanya süreci yaşıyoruz. Bugün de Uğur Mumcu Mahallesi'ndeyiz. Belediye Başkanımız ve adayımız Gökhan Yüksel'le, partilerimizle ve Uğur Mumculu komşularımızla beraber burada bir e, süreç yönetiyoruz. Devamında da yirmi mahallede de aynı anda çalışmalarımız devam ediyor.
Saha ne diyor başkanım sizce?
Saha Cumhuriyet Halk Partisi diyor. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederiz. Bugün gün boyunca devam edecek çalışmalar.
Evet, e, gün boyu devam edecek. E, daha sonra farklı toplantılarımız gerçekleşecek. Evet. Sabahın erken saatlerinden e, akşamın geç saatlerine kadar e, tam gaz çalışmalarımıza devam ediyoruz. Zaten Ekrem Başkanımızın dediği gibi tam yol ileri, e, yapacak daha çok şeyimiz var diyerek hem Kartal'da hem İstanbul'da iktidarı devam ettirme amacımızı e, en yüksek çıtada tutuyoruz.
Teşekkür ederiz. Kolaylıklar dileriz.
Biz de size teşekkür ederiz.
Başkanımız sloganı da söyledi bu arada.
Sağ olun.